Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için kanalımda çok lezzetli bir tatlı tarifi hazırladım. Tatlım peynirli taş kadayıf. Gelin dilerseniz tüm detaylarıyla tarifi sizlere videoda anlatayım. Tarif için öncelikle bir tatlı kaşığı kuru mayayı üzerine bir su bardağı ılık suyu ekleyip ve karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı süt, oda sıcaklığında beklettiğim sütümü sonrasında bir su bardağı irmiği ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. İçerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı karbonatı ekliyorum. Karıştırdıktan sonra toplamda bir su bardağı unu ilave ediyorum hamuru hazırlamak için. Bir çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra hiçbir şekilde topaklanma kalmaksızın karıştırıp on dakika dinlendireceğim hamuru. Çok lezzetli, çok da pratik bir tatlı. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tatlı. Üstünü kapatıp on dakika dinlendireceğim hamuru. on dakika dinlendirdiğim hamuru sıra geldi pişirmeye. Önceden ısıttığım tavanın içerisine bir kepçe yardımıyla hamurumu döküyorum. Taş kadayıfı kolaylıkla bu şekilde sizler de hazırlayabilirsiniz. Ben peynirli hazırladım. Dilediğiniz gibi içerisine ceviz ya da fındık ekleyerek de benim hazırladığım gibi hazırlayabilirsiniz. Ben künefe tarzında hazırladım. Çok da lezzetli oldu. Ama sizler cevizli ya da fındıkla hazırlayabilirsiniz. İlk taş kadayıfımı tavamın içerisine döktüm, pişirdim ve alıyorum. Gayet yapımı kolay. Herkesin ev, evinde yapabileceği güzel bir tarif. Tüm hamuru aynı şekilde tava içerisine döküp kepçenin arkasıyla düzeltiyorum. Hamurunuzu tavanızın büyüklüğüne göre kepçe ile büyütebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve ikinci hamurumu da pişirip kenara alıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde pişirdim ve hazırladım. Üzerine poşetlerle kapattım. Gördüğünüz gibi hazır. Ben hazırladım taş kadayıfın sadece iki tanesini kullanacağım. Diğerlerini hazırlayıp dondurucuya atacağım. Dilediğimde çıkartıp e, hazır bir şekilde Tekrardan şerbetleyip çayımızın yanına zevkle tüketmek için gördüğünüz gibi iki yüz gram rendelenmiş dil peyniri kullandım. Toplamda altı tane taş kadayıf çıktı. Gördüğünüz gibi üst üste kapatıyorum ve birini pişireceğim, şerbetleyeceğim. Diğerlerini de dondurucuya atacağım sonrasında tüketmek için. Hazır bir şekilde çay yanına zevkle yiyebileceğiniz bir tarif bolca çıkıyor. Söylediğim gibi iki yüz gram rendelenmiş dil peynir kullandım. Gördüğünüz gibi tüm kadayıfları kenar kısımlarına bastırarak kapattım ve iki tanesini streç filme sarıp dondurucuya bırakacağım. Hem kolaylık hem de dilediğiniz zaman, canınızın çektiği zaman zevkle yiyebileceğiniz bir taş kadayıf her zaman elinizin altında olacak. Gördüğünüz gibi ikisini dolaba kaldırıp birini de tavanın içerisine pişirmek üzere alacağım. Bir tatlı kaşığı tereyağını tava içerisine erimek için bıraktım. Biraz eridikten sonra hazırladığım peynirli taş kadayıfı içerisine aldım. İçindeki peynir eriyene dek biraz daha tereyağıyla kızarana dek pişireceğim. Üzerine altı pişerken üzerine tereyağı sürüyorum ve ters düz çevirdim. Bu aşamada sallayarak çevirdim. Ee, gördüğünüz gibi tekrardan yağlıyorum. Nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi kadayıfım, taş kadayıfım hazır. Birazcık üzerine tereyağı gezdirip şerbetini dökeceğim. Buz gibi beklettiğim şerbeti Gördüğünüz gibi koyu şerbeti hazırladığım peynirli kadayıfın üzerine döküyorum. Bir su bardağı şerbet döktüm. İçi bol peynirli. Bu güzel lezzeti sizler de deneyebilirsiniz. İnanın çok beğeneceksiniz. Hem pratik hem de yemesi çok zevkli. Hem de bir hamurdan hem yiyeceğiniz kadar hazırlayıp gerisini de dondurucuya alabiliyorsunuz. Dilediğiniz zaman hazır bir şekilde çıkartıp çayınızın yanına şerbetleyip yapabileceğiniz bir tatlı. Ben peynirli hazırladım. Siz dilerseniz cevizli, dilerseniz de fındıklı yapabilirsiniz bu güzel tarifi. Kadayıfımı dilimledim. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Herkesin zevkle yiyebileceği bir tarif kanalımda sizleri bekliyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Ortasında süslüyorum yalancı yeşil fıstıkla ve bol peynirli sıcacık bir lezzet. Çayınızın yanında zevkle yiyebileceğiniz, her yaştan kişinin zevkle tüketeceği bir tarif. Yumuşacık, içi peynirli güzel bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenir, zevkle yaparsınız.